Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Kale Seramik hakkında konuşacağız. Reeder hakkında konuşacağız ve Marbl hakkında konuşacağız. Öncelikle bir Borsa İstanbul tarafına bir göz atalım. Ondan sonra tek tek kağıtlarımızı inceleyeceğiz arkadaşlarım. Şimdi Borsa İstanbul'a bakıldığında Borsa İstanbul şuradaki yükselen trend kanalımızı terk edip sat sinyalinde yakıp aşağı doğru bizi bir hayli döktü arkadaşlar. 9400 seviyesinden 8918 seviyesine kadar aşağı çekti. Dünkü videomuzda 9061 seviyesinden destek alamazsak 8918'e doğru sürer bizi diye konuşmuştuk arkadaşlar ki şurada çünkü güçlü bir destek alıp yukarı doğru sıçramıştı arkadaşlar. Tepki almıştık buradan. Aynı tepkiyi yarın almayı deneyeceğiz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Muhtemelen yani bu kadar dökülmeden, bu kadar kar satışından sonra yukarı doğru bir tepki alabilir burada ki alamazsa artık bundan sonra küçük yatırımcı iyice tedirgin olacaktır arkadaşlar. Çünkü aşağıda 8564 daha önceki eski zirve noktamız var. Şimdi Borsa İstanbul'da bir sürekli piyasada bir haber dönüyor biliyorsunuz YouTube kanallarında falan, işte seçim öncesi bir gerginlik olacak, seçim öncesi satış gelebilir, seçim öncesi bizi aşağı dökebilirler falan diye. Bu haberleri fiyatlayabilir pala arkadaşlar. Çünkü küçük yatırımcı pozisyon almadan ben bunları bir silkeleyeyim şeyine gidebilir yani. Onun yanı sıra çünkü piyasaya baktığımızda böyle Borsa İstanbul'un aşağı patır patır dökülecek bir haber akışı falan da yok yani, öyle söyleyeyim. Bugün gelen haber akışları arasında Şubat ayı enflasyon verileri açıklandı arkadaşlar. Şubat ayında aylık bazda %4.53 yükseliş kaydetti demiş. %4.53 daha da yükseliş olmuş. Bu haber akışı negatif bir haber akışı ama biliyorsunuz Borsa İstanbul'da enflasyon yükseldikçe Borsa İstanbul'da yukarı doğru iştahlanıyordu ki bunu bile iştahlı kabul etmedi yani, öyle söyleyeyim. Yıllık bazda da arkadaşlar bakıldığında 67.57'ye yükselmiş. Evet, şimdi bu haberi negatif fiyatladı diyebiliriz, belki öyle düşünebiliriz yani, ama dediğim gibi Borsa İstanbul genelde enflasyon yükseldikçe Borsa İstanbul'daki tahtalar yukarı doğru hareketliliğini arttırıyordu. Piyasada da herhangi bunun haricinde böyle olumsuz aman aman Borsa İstanbul aşağı dökülecek bir haber yok. Sadece dönen haber dediğim gibi işte seçim gerginliği olabilir mi? Eğer seçim gerginliği öncesinde küçük yatırımcı işte biraz satalım gerginlik olacak falan havasına girer diye belki de pala bunlardan önce ben bunları bir silkeleyeyim seçim öncesi demiş de olabilir.
Şimdi 8918 seviyesinden yarın buradan destek alacağız arkadaşlar. Yani eğer bu kadar silkelemeyi yeterli bulursa piyasa yapıcılar buradan yarın tepki alacaktır yukarı doğru. Eğer burayı tepki aşağı kırarsak aşağıda eski zirvemiz var. Yani ta 8564 eski zirve noktamız var arkadaşlar. Oraya kadar da inerse zaten sıfır noktasına inmiş gibi bir şey olacağız. Ama yarın bir miktar buradan tepki alması gerekiyor. Alacağını düşünüyorum. Bakalım bekleyip sabırla göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle kağıtlarımıza bir geçelim, bir göz atalım arkadaşlar. Önce Marbel'le başlayalım. Çünkü Marbel'de diğer kağıtlara nazaran küçük yatırımcı daha fazla tedirgin oluyor. Öyle söyleyeyim. Yorumlarda bunu görüyorum yani. Şimdi marbl geri çekilme yaptı. 22 lira 18 kuruşa geldi. %2.72'lik bir geri çekilme ile. Benim maliyetimi şurada görüyorsunuz 17 lira arkadaşlar. Maliyetime yaklaştığı zaman eklemeler yapıyorum. Daha öncesinde de söylemiştim, 22 lira seviyesi benim için ekleme yeridir demiştim ve 160 lotumu 155 lotuma 15 tane daha eklemiştim arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıldığında %30 oranında bir karlılığa sahibim ben Marbel'de ve buralar gerçekten marbl için alım fırsatı olabilecek yerler ama dediğim gibi biraz temkinli olmak gerekiyor. Yani alım yapılacaksa bile kademeli hareketler yapmak şu belirsiz ortamda iyidir arkadaşlar. Çünkü Borsa İstanbul'da gerçekten belirsizlik hakim diyebiliriz. Şimdi grafiğe bir baktığımızda niye buralar alım fırsatı olabilir, değerlendirilebilir diye söylediğimi daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Şurada daha öncesinden de grafimizi kontrol etmiştik. Şimdi marbl şurada bir gap boşluğu vermişti. Büyük bir boşlukta arkadaşlar. Muhtemelen burayı doldurmaya tekrar geri gelebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk. Geldi tam o noktaya vurup oradan tepki almıştı. Yukarı doğru güçlü bir tepki almıştı arkadaşlar. İçeri pompalanan parayı ufak ufak algoritma tekrar yeniden şurada algoritmik hareketler, bunlar küçük hareketler arkadaşlar. Geldi ve gördüğünüz üzere tam arkadaşlar 22 lira 04'ün oraya arkadaşlar yeniden gelip oradaki çizgiye dayanmışız. Yani artık buradan yeniden bir tepki almayı deneyeceğiz yarın ki yukarı doğru bir miktar da geri çekilme yapmış, yani yukarı doğru çekmiş, tekrar düzeltmiş yukarı doğru hafiften. Buradan yukarı doğru bir tepki almaya çalışacağız arkadaşlar ama buralar gerçekten benim gözümden bakıldığında arkadaşlar alım fırsatı yeri diyebilirim yani. Boşta bir kuruş para kalmadı bende, yoksa bir 200 tane yapmayı denerdim lotumu burada, yani öyle söyleyeyim. Şimdi gerginlik bir miktar devam edebilir Borsa İstanbul'da. Seçim sonuna kadar arkadaşlar böyle aşağı dökebilirler, yukarı şey yaparlar, silkelerler, çırparlar falan.
Yani yatay hareketlilik alabilir ama dediğim gibi seçimden sonraki o beklentisi içerisinde olduğu, bütün herkesin beklentisi içerisinde olduğu rally havası başladığında kağıtların birçoğu eski zirvelerine doğru tazelemek için yükseliş yapacaklardır. Ama o zamana kadar bir gergin hava olacak gibi görünüyor. Yani bir aşağı bir yukarı gider, iki gün güleriz, bir gün üzülürüz falan. Yarın bakalım, yarın tepki almasını bekleyeceğiz. 22 liradan yukarı doğru ki Borsa İstanbul'un da yarın tepki almasını bekliyorum. Biz de buradan 22 lira seviyesinden, çizgisinden tekrar destek alıp yukarı doğru hareket almaya çalışacağız arkadaşlar. Hedefimiz de yukarıdaki sat sinyalini kırmak olacak. Uzun vade veya orta vade yatırımcı gözüyle bakan insanlar için hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ben de orta vadeli, yani 1-2 sene elimde tutacağım kağıtlar bunlar benim. O yüzden yani aşağı gitmiş yukarı gitmiş açıkçası çok da umursamıyorum. Sadece aşağılara geldiğinde ekleme yapmaya çalışıyorum. Makul yerlere geldiğinde 22 liraların oralarda bence ekleme yapmak için güzel yerler diyebilirim, kademeli ekleme için. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim arkadaşlar. Diğer kağıdımız Reeder. Reeder günlerdir bizim yüzümüzü güldüren Reeder bu sefer %4.80 oranında bir aşağı çekilme yaptı. Son fiyatını 72 lira 45 kuruşa çekti arkadaşlar ki diğer teknoloji şirketlerine baktığımda birkaç tanesine onlar bugün tavan çektiler. Reeder ters köşe yaptı bize arkadaşlar. Bu da tahtacısının bize yaptığı bir oyun, bir kar satışı alma çabası içerisine girdi galiba tahtacısı. Bakalım düzeltme hareketini ya da karını aldıktan sonra yeniden yukarı hareketlilik alacaktır diye düşünüyorum Reeder Teknoloji arkadaşlar. Satılabilir adetimi görüyorsunuz, 110 tane hala elimde muhafaza ediyorum ki geçen gün %8'lik bir dökülme yaptığında bu 10 taneyi eklemiştim ben. 63 lira 95 kuruştan buralar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ben buradan 10 tane ekliyorum arkadaşlar demiştim. Yani güzel yerden ekledim. Hala 72 lira 45 kuruşa gelmesine rağmen sonradan ekledim 10 tane bile hala karda diyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi diğer teknoloji şirketlerine baktım. Birçoğu arkadaşlar tavana gitmiş. Bizim Reeder bugün aşağı döküldü. O da bir kar satışı yapmış olabilir tahtacı şirketler arkadaşlar. Şimdi grafiğine baktığımızda Reeder'da gerçekten diğer şirketlere göre bugün performansı çok kötü diyemeyiz arkadaşlar. Şöyle grafiği açtığımızda neredeyiz? Yükselen trend kanalımızın hala içerisindeyiz arkadaşlar. Bu pozitif bir şey. Bir de sat sinyali yok. Hala al sinyalinden bir miktar yukarılarda geziniyor Reeder. O yüzden pozitif bakabiliriz olayına.
Şöyle bakıldığında yani bu kanalın içerisinde olduğumuz sürece sıkıntı değil arkadaşlar. Bir miktar daha geri çekilme yapsa da yukarı doğru hareketlilik alacaktır. Yani şu al sinyalinin bulunduğu bölge var ya, oraya kadar bir iskonto tanıyabiliriz Reeder'a arkadaşlar, 68.40'a kadar. Oralardan sonra tekrar yeniden destek alıp buradan yukarı doğru hareketliliğini sürdürebilir yani. Dediğim gibi Reeder diğer şirketler şey yaptı, yukarı doğru sürdü. Tavan çeken teknoloji şirketler var ama Reeder'ın tahtacısı kar payı almayı tercih etti diyelim arkadaşlar. Sabırlı olacağız, sabırla bekleyeceğiz. Yani Reeder'ın dediğim gibi yakın zamanlarda bir 100 lirayı test edebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 95'lerin oralarda falan bir zorlanıp tekrar düzeltme gelebilir ama beklentilerimiz var. Kap haberleri beklentileri falan var. O haberler eğer gelirse dediğim gibi yukarı doğru sert tepki sıçrayışları yapabilir yine. O zamana kadar sabırlı olalım. Borsa İstanbul'da bir miktar gergin hava var. Herhangi bir kötü haber akışı olmamasına rağmen pala bizi aşağı aşağı çekiyor arkadaşlar. Bizim de burada iki tane seçeneğin var. Ya bir miktar satışa gideceksin kağıtlarında biraz biraz veya sabırla bekleyeceksin. Şimdi ben orta vadede bir iki senelik bunları elimde tutmayı düşündüğüm için arkadaşlar herhangi bir hareket yapmayı düşünmüyorum. Sadece oturup izliyorum. Aşağı çekilmelerde de açıkçası üzülmüyorum. Çünkü beklediğinde yatırımcı gözüyle baktığında kağıt zaten döner yukarı doğru yoluna devam eder. Borsa İstanbul da öyle. Borsa İstanbul hiçbir zaman aşağıda kalmaz. Kar satışı gelir, kar realizasyonu düzeltme gelir ama en nihayetinde bir yerden sonra tekrar destek alıp yukarı doğru yoluna devam eder, zirvesini tazeler her zaman. O yüzden sabırlı olmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar ki Reeder'dan da çok fazla kap haberi beklentimiz var. Onlar da arka arkaya gelmeye başladığında yani 100 lirayı yukarı atacaktır diye düşünüyorum. Sadece sabırlı olalım arkadaşlar, öyle diyeyim. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim arkadaşlar. Diğer kağıdımız Kale Seramik. Kale Seramik %4.56'lık muazzam bir geri çekilme yaparak son fiyatını 72 liraya 25 kuruşa getirdi. Gerçekten yani insanın psikolojisiyle oynayan bir tahta diyebiliriz arkadaşlar. Hiçbir varlık gösteremeyen, doğru düzgün kap haberi paylaşamayan, tahtasına sahip çıkmayan bir şirket görüntüsü var arkadaşlar. Yukarı doğru giderken böyle gıdım gıdım giden ama Borsa İstanbul aşağı dökülürken o aynı süratle cevap veren böyle aşağı dökülen bir kağıt. Borsa İstanbul aşağı dökülüyor dedin mi bu ondan önce dökülüyor. Lakır lakır Allah Allah Allah. Borsa İstanbul coşuyor dedin mi bunda coşku yok ama. Coşmayı pek sevmeyen, dökülmeyi daha çok seven bir kağıt diyebiliriz. Sabırla bekliyorum. Ben de sabır çok. Ne kadar dökülürse dökülsün bu kağıttan parayı vuracağım bir gün yani öyle söyleyeyim. Yukarı yürüyene kadar bekliyorum. Ben attım parayı orada.
Evladiyelik kaldı ki evladım da yok. Demek ki ölene kadar <laughs> duracak o para orada. Ne saçma bir kelime oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle grafiğimize bir göz atalım. Benim maliyetimi görüyorsunuz. 70 lira burada 260 lotum var arkadaşlar. %2.54 oranında bir şey. Yani zaten genelde aşağı ne kadar dökülse de 69'ları falan test edip oradan tekrar geri yukarı gidiyor. Yani benim maliyetim de bir sınır çizgisinin noktasında gibi. Eğer maliyetimin altına dökerlerse de ekleme yaparım buna da yani. 69-68'lerden falan defalarca kez ekleme yaptım. O yüzden yine maliyetimin altına düşerse ekleme yaparım yani, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle grafiğine bir göz atalım arkadaşlar. Kale Seramiğinde koskocaman kale amblemi falan koymuşlar ama maalesef arkadaşlar. Şimdi kardeşimizin bir şey yazmış. Abi Reeder bugün bizi öptü yazmış. Ya Reeder'ın öpücüğü bana hayat öpücüğü gibi gelir lan. Kale Seramik seramik <laughs> döşedi bize resmen. Şöyle arkadaşlar grafiğine bir göz atalım birlikte. Şimdi neyse. Şöyle bakıldığında arkadaşlar Kale Seramik'in grafiğine baktığımızda şu yeşil kanaldan aylardır kurtulamıyoruz arkadaşlar. Yani aşağısına düştü, geri çıktık içine, bu sefer mi kurtuluyoruz diyoruz. Yukarı atıyor, tekrar geri çekiyor. Yani şu yeşil kanal başımızın belası gibi arkadaşlar. Döküldüğünden beri içine buralarda gezinip duruyoruz. Şurada Borsa İstanbul'un sert baskılamasında aşağısına döküldü. Tekrar yeniden toparlasa da arkadaşlar yeşil kanalın içinde yan yan gidiyoruz. Şöyle baktığımızda aşağıda yine dediğim gibi şu 69-70 seviyesi arkadaşlar bizim için önemli olacak, öyle söyleyeyim. Buralarda bu kağıt daha aşağılara gider mi? Yani bu derece dökülmeden sonra bir miktar yukarı hareketlilik alabilir arkadaşlar. 74.55'in üzerine atmak olacak hedefimiz şu 74.55. Gerçekten benim psikolojimi bozdu diyebilirim yani. Şurada defalarca kez test ediyoruz arkadaşlar. Üzerine çıkıp tekrar yeniden döküldük. Şu kap boşluğu falan vardı burada. Beni rahatsız etti demiştim. Geldi kap boşluğu map boşluğu bırakmadı. Hepsini toparladı. Artık buralardan tekrar geri dönmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sabırlı olup bekleyelim yani, yapacak bir şey yok. İçeride kaldık bir kere. Aşağıdaki noktamız 69 lira. Bizim sınır seviyemiz. Elektrik kesildi bu arada. <laughs> Niye böyle oldu ekran derseniz. Sabırla bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.